Resetçiler, hormonal göbek yağları hakkında konuşmamız gerek. Göbek yağım var, vücudumun en nefret ettiğim kısmı gibi, göbeğim gibi yorumlarınızı izliyorum. Göbeğinizin hormonal olup olmadığını ve hormonal olup olmadığını nasıl belirleyebileceğimiz hakkında konuşmamız gerek. Ondan nasıl kurtuluruz? Bu arada bu aynı zamanda erkekler ve kadınlar için, çünkü birazdan duyacağınız gibi göbekte biriken bazı gerçekten çok özel hormonlara girebiliriz. Erkeklerde göbek çok yaygındır. Bu yüzden burada bundan bahsetmek istiyorum. Hadi bu videoda başlayalım. Bende de bir tane göbek var. Sizin için üç önemli ipucum var. Şimdi, işte anlamanızı istediğim ilk şey, vücudunuz yağ depoladığında tek yaptığı fazlalığı depolamak. Bunu söylediğimi duymadıysanız gerçekten anlamanızı istiyorum. Bir düşünün. Tüm yağlar fazlalıktır. Vücudunuz onu nereye koyacağını bilmiyor, nasıl kullanacağını bilmiyor. Bu yüzden onu yağ olarak depolar. Karında iki spesifik hormon olan östrojen ve kortizol fazlalığı var. Buna bakmanın yolu şu. Neden orada östrojen depolansın ki? Östrojen baskınlığından bahsettiğimizde özellikle de sizin için, özellikle genç kadınlar için ama östrojen depolaması erkeklerde de karında oluyor. Neden ihtiyacımızdan fazla östrojenimiz olsun ki? Hadi bu soruyu cevaplayalım. Bunun nedeni östrojen bozucuların hücrelerinizin östrojen olduğunu düşündüğü şeyleri taklit etmesidir. Bunlar her yerdedirler. Bu bir suçtur çünkü kelimenin tam anlamıyla cildinize, saçınıza sürdüğünüz bir şey olabilir. İçtiğiniz bir şey olabilir. Yemeğinize sıktığınız bir şey olabilir. Ve vücudunuz bununla ne yapacağını bilmediğinde onu kategorize eder. Ve sanki oh bu östrojene benziyor gibi görünüyor der ve bu yüzden onu karında depolamaya başlar. Erkekler, sizinle biraz konuşmak istiyorum çünkü erkeklerin göbek yağının çoğu bira gibi şeylerde bulunan östrojenden kaynaklanıyor. Biliyorsunuz bira gerçekten ilginç çünkü birçok erkekte gördüğümüz o yapışkan şişkinliği yaratıyor ama aynı zamanda bir endokrin bozucu. Yani göbeğinizin etrafında ekstra yağlanma ve dolgunluk sağlıyor. Ayrıca erkek göğsü östrojendir. Eğer erkekseniz ve göğüsleriniz belirginse bu çok fazla östrojen taklidine maruz kaldığınız anlamına gelir. Ama aynı zamanda güzellik ürünleriniz de olabilir. Biliyorum ki erkekler olarak ne demek istediğimi düşünüyorsunuz. Aslında çok fazla güzellik ürünüm yok diye geçiriyorsunuz içinizden ama cildinize sürdüğünüz her şeyi düşünün. Kıyafetlerinizi neyle yıkadığınızı düşünün. Bunların hepsi cildiniz tarafından emilebilir ve sonra vücudunuz bununla ilgili bir şeyler yapmak zorunda kalır. Ve böylece onu yağ olarak depolar. Orada depolanan ikinci hormon kortizoldür. Şimdi gerçekten stresli olanlarınızla bir saniyeliğine konuşmak istiyorum.
Özellikle YouTube'daki mevcut videolarımda stresi sohbete dahil ettiğim ve stresin sizin için sağlığınız açısından bir engel olduğu konusunda size birçok fikir verdiğim birçok konu göreceksiniz. Bu yüzden kortizolü anladığınızdan emin olmak istiyorum. Kendimde bildiğim şeylerden biri kortizol. Çünkü sürekli stresle uğraşıyorum. Eğer göbeğimin etrafında yağ biriktirdiğimi hissetmeye başlarsam stres arttı ve dolayısıyla kortizol arttı diye düşünüyorum. Kortizolün gidecek bir yeri yok. Özellikle göbek yağı, bu toksik östrojendir ve çok fazla kortizoldür. Bu iki şeyin göstergeleri var ve yapabileceğiniz birçok şeyde çok fazla kontrole sahipsiniz. Öyleyse önce bunlara bir göz atalım. Öncelikle östrojen taklidi lanetinden kurtulmanız gerekir. Bu, güzellik ürünlerinize bakmanız gerektiği anlamına gelir. Yiyeceklerinizdeki kimyasallara bakmanız gerekir. Mutfağınızdaki, çamaşır deterjanlarınızdaki kimyasallara bakmanız gerekir. Kimyasal aşırı yükleme yapmanız ve kendinize kimyasal bir eleme diyeti uygulamanız gerektiği gibi. Bu yüzden birçok insan için tutarsızlık olduğunu gördüğüm şeylerden biri, burada oturup göbek yağlarının azaldığını görmedikleri için şikayet etmeleri. Evinizdeki her şeyi tarayıp östrojen olmadığından emin olmak sadece bir gününüzü alabilir. Taklit. Kliniğimde her zaman hatırladığım hikayelerden biri, Lanny adında bir kadının kırk iki yaşında rutin bir mamografi için doktora gitmesiydi. Hasta zihin. Lanny benim bir arkadaşımdı. Yazdığım her kitapta onun adını orada göreceksiniz. Hayatım üzerinde o kadar etkiliydi. Ve Lanny'nin bana anlattığını hatırladığım şeylerden biri de teşhisi aldığı gün korkunç teşhisi koyan doktorun ofisinden çıkıp doğruca eve gidip her şeyi taradığıydı. Evini baştan ayağa temizledi. İlk etapta meme kanserine neyin sebep olduğunu iyice araştırdı. Östrojen taklidi. Hastalığına sebep olan şeyin büyük kısmı östrojen taklidi ürünlerdi. Yani yaşadığınız bu ortamda keşke kilo versem diye düşünemezsiniz. Oh keşke göbek yağlarım erise diye düşünürken senin dünyanda östrojen taklidi, ürünlerin anlamı ne konularında derin araştırma yapmak gerekir. Bu ürünler orada ekstra yağ oluşmasına sebep olur. Düşünmenizi istediğim ikinci şey, eğer bu depolanan kortizol ise o zaman kortizolü nasıl kullanalım ki depolanmasın? Bunun cevabı hareket etmektir. Hareket edersek kortizol depolanmaz. Bu konuya kendini adamış olanlarınız lütfen bunu notlara ekleyin. Biliyorsunuz YouTube videosu izlemek ve oh bu eğlenceli demek başka bir şey. Sağlığınızın peşinden gitmek ve içinde yaşadığınız bedeni sevdiğinizden emin olmak konusunda kararlı bir niyete sahip olmak başka bir şeydir. Ki bence bu nihai hedef olmalıdır. Yaşadığınız bedeni sevmelisiniz. Bu iş yerinde masanızda oturmanız kadar basit görünebilir. Birisi içeri girer, size bir şeyler bağırır veya size iş yükü verir ve siz de aman tanrım tüm bunlarla nasıl başa çıkacağım dersiniz. Ve vücudunuzda kortizol yükselir. Yapabileceğiniz en kötü şey orada oturup kalmaktır. Yapabileceğiniz en kötü şey budur. Bu tür olaylar karşısında beş dakika on dakika bile olsa kalkıp hareket edin. Aman tanrım, pandemide sanırım günde on kez yürüyordum.
Stresli bir düşüncem olduğunda hop, gitme zamanı diye düşünürüm. Yürümeliyim. Bugün bile günde üç ila dört kez yürüyorum ve normalde oldukça stresli durumlarda. Bir podcast röportajından çıktığımda yorgun oluyorum. E-postama gittiğimde ve aman tanrım, aşırı yüklendim. Önce yürüyüşe çıkacağım. Böylece her zaman kortizolü kullanacağım ve depolanmasını engelleyeceğim. Videolarımı izledin mi? Şöyle diyebilirsin, tüm bunları nasıl bir araya getireceğimi bilmiyorum. Aralıklı oruç, yaşam tarzı ücretsiz kursumu alman gerekebilir. Sana tam olarak nasıl yapacağını öğreteceğim. Sadece aşağıdaki bağlantıya tıkla, seni oraya götürecek ve bu tamamen ücretsiz. Sana hediyem. Önereceğim üçüncü yol da şu. Bundan çok bahsettim ama bunu bu bağlamda ele alıp almadığımdan emin değilim. Aralıklı oruç tutanlarınızın çoğunun detoks yollarını açması gerekiyor. Peki bu ne anlama geliyor? Belirli organlardan çok fazla lenf boşaltıldığı anlamına geliyor. Yani bilirsiniz, karaciğerin ortak safra kanalı ve safra kesesi vardır ve bunun etrafında ince bağırsağa boşalan bütün bir lenf sistemi vardır. Ve sonra ince bağırsak bu toksinleri kalın bağırsağa boşaltır ve sonra dışkınız yoluyla dışarı atar. Boşaltır. Yani bazen karnımızın etrafında bir şeyler biriktiğinde bu drenaj sisteminin çalışmadığının bir işareti olabilir. Drenajınızın nerede olduğunu anlamak için gerçekten iyi bir yol, köprücük kemiğinizin üstünü hissetmektir. Şişkin mi yoksa bir girinti mi? Bu bir girinti olmalıdır, öyle mi? Peki ya kolunuzun altı? Bunun hakkında çok konuştum. Çukurunuz mu var yoksa şişkin mi? Eğer kolun hemen altında bir çukur varsa bu harika. Eğer şişkinse ve yumuşak bir his veriyorsa bu durgun lenftir. Bu yüzden lenf akışını sağlamamız gerekiyor. Ama lenf karında kalırsa karnınızın etrafında biriken toksinlerin daha fazlasını yaratacaktır. Bu yüzden günlük bağırsak hareketlerinizin yeterli olduğundan emin olun. Bunu kontrol etmiyorsanız lütfen edin. Sonra daha fazla yeşillik tüketin çünkü yeşillikler liftir. Bağırsaklarınızda sağlıklı bir mikrobiyomu desteklemeye yardımcı olacaklardır. Bağırsak hareketlerinize yardımcı olacaklardır. Hadi yapalım bunu. Oh! Ayrıca kabızsanız magnezyum gerçekten harika olabilir. Hepsi dışkıyı sizden çıkarmak için. Daha önce bundan bahsetmiştim ama videoyu görmediyseniz duşumda bir lif var. Bu sünger gibi bir şey ve koltuk altlarımın tüm detoks yollarını, karın kaslarımı torasik bölgemden aşağıya, içine, köprücük kemiğimin hemen üstüne, kasık bölgeme, karnıma masaj yapıyorum. Toksinlerin oradan çıkabilmesi için gözenekleri her zaman açtığımdan emin oluyorum. Şimdi gerçekten harika bir tüyo daha vereyim. Bu keskin uçlu bir tüyo gibi Hint yağı. Gece yatağa girdiğinizde karnınıza biraz Hint yağı sürün. Vücudunuz açılıp genişler ve vücudunuzun o toksinleri harekete geçirmesini sağlar. Fakat östrojen üreticilerini durdurmalıyız. Stres bizi vurduğunda hareket etmeliyiz ve kanallarımızı açmalıyız.
Son kısım söyleyeceğim ve tabii ki benim işim aralıklı oruç tutmak. Aralıklı oruç yaşam tarzı, farklı saat aralıklı oruçları uygulamak, göbek yağı, östrojen ve kortizolü parçalamak için gerçekten çok kritik. Ay içinde farklı aralıklı oruç tiplerini uygulamayı unutmayın. Bunu bazen hafifçe yaparsak oksitosin artar, biraz dopamin alırız. Ve dopamin ve oksitosin el eledir. Böylece oksitosin kortizolü sakinleştirir. Ayrıca aralıklı oruçlu bir yaşam tarzı oluştururken çoğu zaman iyice bu hayata alışacağınızı ve o yağın bir kısmını parçaladıktan sonra östrojen taklitçilerinin kendilerini gevşetmeye başlayacağını biliyoruz. Bu videoyu dinliyorsanız şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Oh, sanırım karnımın etrafında biriktirdiğim çok fazla östrojen taklidi var. Oruç tuttuğunuzda aktif kömür aldığınızdan emin olun. Aktif kömür bağırsakta yağ yakıldığında salınabilecek östrojen taklitçilerini emecektir. Östrojen taklitçilerinin beyninize geri dönmesini istemiyoruz. Bu yüzden en sevdiğim Bind adlı bir ürün. Aktif kömür için her zaman başvurduğum şey bu oldu. Bağlantıyı notlarda bırakacağız. Böylece görebilirsiniz.